Sayın Başkan çok değerli milletvekillerim, bir hüzünlü günde bir yaz gününde hep birlikteyiz. Milletimizin ülkemizin ailelerimizin acısını paylaşmak burada bulunduğumuz görevlerden daha ziyade bizim için bir evlat bir insanlık ve bir aile vazifesidir. Öncelikle Karada şehit olan yaklaşık kaçırıldığı günden itibaren beş yıldır, altı yıldır her birimizin aileleriyle tek aile olduğumuz, dertleriyle dertlendiğimiz bu evlatlarımızın şehadetine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Bu operasyonda şehit olan 200 başı, biraz subay ve yaralanan kahramanlarımıza hem başsağlığı hem rahmet hem de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bütün milletimizin başsağlığı olsun ve geçmiş olsun. Dün arkadaşlarım gibi ben de bir cenazedeydim. Mersin Bozcası'da. Dün Teyze'yi dün tanımadım. İçişleri Bakanlığımın ilk günden itibaren evladı nasılsa biz evleyiz. Dün Balıkesir'de evladını toprağa veren Sülbi Anne'yi dün tanımadım. Eskişehir'deki Ayşegül Ablamızı dün tanımadım. Gardırop siyasetçisi değiliz biz. Gönlümüzle üzerimize düşen meselenin nasıl yapılabileceğini bilerek bu meseleleri milletimize layık bir şekilde gerçekleştirmek için bize verilen sorumluluğu bu dünyada da öteki dünyada da yerine getirebilmek için çaba sarf eden arkadaşlarımız. Üncüle teyze yana eğildiğimde bana bir cümle söyledi. İlkini anlamadım. Bir daha etti. Evladıyla ilgili bir şey söylemedi. Acısıyla ilgili bir şey söylemedi. Yüreğiyle ilgili bir şey söylemedi. Üç defa dik durun. Dik durun. Dik durun dedi. Sadece o Dün gece 12 tane, 12 kişiyi, 12 aileyi aradım. Arkadaşlarımla beraber. Bakan yardımcımız, jandarma genel komutanımız, emniyet genel Müdürü. Müslüm Altıntaşın babası şirket Altıntaş. Söylediği cümle ifade etmem gerekir ki belki de hayatım boyunca benim peşimden gelecek cümledir. Başımız sağ olsun demeye gerek kalmadan gam yok keder yok Bakan Bey dedi. Sözümün tamamını kesti Birçok şeyi cananesine katılıyorum. Ama bu kadar uzun ve yorucu bir süreçten sonra Ailelerin bu metaneti ve ortaya koydukları bu sabır, bu milletin ruhunun kendilerinin tamamen vücudunda bezenmiş hali ifade etmek istiyorum ki bize dün akşam ve dün bir ders daha verdi. Bu çocuklarımızın hiçbiri pikniğe giderken kaçırılmadı. Bu çocuklarımızın hiçbirisi terörle mücadele içerisindeyken bir operasyondayken de kaçırılmadı. Burada açık bir şekilde söylemek istiyorum. Bu olayın duyulduğu ilk andan itibaren Avrupa ve Amerika FETÖ ve PKK inşasıyla gerçekleşen sosyal medya diğer bir takım cereyanlar içerisinden söylenenler elbette ki bir amaca matuf bir şekilde söylenmektedirler. Hem acımız var, hem bıçağı içimize sokup biraz daha kanıtmak için söylemektedirler. Bu çocuklar ailesinin ve eşinin yanından kaçırıldılar. Çocuğunun yanından kaçırıldılar. Malatya'ya annesine, babasına orada kendi baklavası, kendine hazırlanmış baklavayı yemek için gitmek üzereyken kimisi de bayramdan dönerken anasının, babasının kokusunu yeni duymuşken kaçırıldılar. Kimisi de 2016 yılında en son kaçırılanlar da acaba üniversite imtihanını kazanabilir miyiz diye açık öğretim imtihanına giderken yoldan kaçırıldılar ve alıkonuldular. Olay olduğu gibi anlatacağım size. Çünkü yaklaşık dört buçuk yıldır, 5 yıldır bu olayı hükümetimizin bütün birimleriyle Sayın Cumhurbaşkanımız da dahil olmak üzere hep beraber yaşıyoruz. Bakan yardımcımız, genel müdürlerimiz. Biz bu ailelere sadece bir vatandaş muamelesi yapmadık. Allah şahittir. Evlat muamelesi yaptık. Evlat olduk. Her üç ayda bir bunlarla görüştük. Ama kimlerin nasıl görüştüğünü, bu ailelerimizi nasıl istismar etmeye çalıştıklarını, nasıl PKK'ya yönelik yeni bir alan açmak için çaba sarf ettiklerini de burada bu kürsüde söyleyeceğim. Hepimizin derdi. Kimsenin sadece benim derdim değil. Bu meclisteki herkesin derdi. Milletimizin derdi. Biz terörle mücadele yapıyoruz. Biraz önce Sayın Bakanımız anlattı. Derdimiz ne bizim karada? Niçin Havaşin Basyan? Niçin Hakurk? Niçin Sinat Haftan'ın? Niçin buralara giriyoruz? Kendi topraklarımızın üstünde niçin varız? 2019 yılında terör örgütünün yaptığı tacizlerin yüzde yetmişi o bölgelerden bize geldi. Allah razı olsun Türk Silahlı Kuvvetlerimize. Minnettarız. Ölümü korkutarak o bölgelere gittik. Biz de içeride terörle beraber mücadele ediyoruz. Niçin acaba biz 300'ün altına indirdik terörist sayısını diye? Niçin acaba Türkiye'den artık 53 kişi katıldı daha fazla katılmıyor. Evlatlar, annelerini, babalar evl anneler, babalar, evlatları artık daha gitmiyor okula gidiyor. Öğreniyor diye niye böbürleniyoruz? Niye hoşumuza gidiyor? Niye bu mücadelenin yakasını bir türlü bırakmıyoruz? Sebebi o. Sinat Haftanı'nda varsan, Avaş'ın Basyan'da varsan. Gara'da varsan, kara öyle zor bir yer değil, burada göremediniz. Üç boyutlu fotoğraflarını görseniz, dağlar şöyle eğri kumbur. Kara harekatının çok zor yapılması lazım gelen bir yerlerden bir tanesi. Gerçi bir milletvekili çok yakın bir zamanda gitti, oralarda boy gösterdi. Onu da biliyoruz. Nasıl boy gösterdiğini de biliyoruz. İsmini, ismini sorarsanız söyleriz. Ve şunu, şunu net bir şekilde, şunu net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki, bu operasyonda... İlk tezvirat şu oldu, bu çocuklar, bu evlatlarımız aynı, onun da şehit oldu. Ailelere telefon açtılar. Belçika, Belçika numaralı bir telefondan dediler ki bombalıyorlar, çıkın deyin ki Türk Silahlı Kuvvetleri burayı bombalamasın. Yani çocuklarımız şehadete kavuştuktan sonra, onları orada öldürdükten sonra, katlettikten sonra aileleri nasıl beş yıl, onu da anlatacağım, istismar etmişlerse yine ölümlerinde de istismar etmeye çalıştılar. Bunlar bu meclisin de milletimizin bilmesi gerekli olan genel gerçeklerdir. Bakan yardımcılarımız, emniyet müdürlerimiz, emniyet genel müdürümüz tek tek aileleri aradılar. Onlar aileler bizi aradılar. Arkadaşlarımızı aradılar. Ve biz ne böyle bir katli biliyoruz ne de başka bir şeyi biliyoruz. Ve burada şunu ifade etmem gerekir ki dedikleri şu FETÖ ve PKK inşası Emre Uslu denilen müptezelden FETÖ'nün bütün müptezellerine kadar Türkiye'yi birbirine düşürmek için PKK'nın Avrupa'da beslediği bütün müptezellere kadar, hainlere kadar, Allah'ını severseniz terör örgütten merhamet bekleyen, terör örgütten vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden, terör örgütünden, burada bir kez daha söylüyorum, terör örgütünden ahlak bekleyen ahbaptır. Terör örgütünden Hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar var. Ben burada söylemeyeceğim. Ailelerle hiç temas kurulmadı deniyor. İşte Özgür Çalık orada. Sayın Cumhurbaşkanımızı ailelerle görüştürdü. Ben de oradaydım. Çağırdı Cumhurbaşkanımız yanına te teminat verdi. Dedi ki aileler dediler ki bize insan hakları derneği bunu Türkiye'ye getirebileceğini söylüyorlar. Ama sizin bir hukuki uygulama yapmanızdan çekiniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım bizzat iyi bana talimat verdi. Getirsinler sınırdan alalım herhangi bir şey olmayacak. Bir daha Mehmet Ersoy Bakan Yardımcım hiç devlet irtibat kurmamış. Yalanın boyu bu kadar olur mu? Yazıklar olsun. DHKPC'li ve BNKP'li militanlar için bakanlığımıza gelenlere söylüyorum. İnsan Hakları Derneği Adalet Ağaoğlu senden ayrılırken ne dedi kurucusu olduğum dernekten? Dedi ki bu derneği PKK'lılar ele geçirdi dedi. İhadeyi. Ve şimdi dikkat edin. Bir, PKK'nın yayınladığı bildiri, HDP MKYK'nın yayınladığı bildiri ve İHAD'nin yayınladığı bildiri birbiriyle örtüşük bir bildiridir. Üçünün de amacı şudur. Devlet de sorumludur, PKK da sorumludur. Öyle mi? Biz terazinin aynı köfesiyiz öyle mi? Neyle? terör örgütüyle beraber aynı köfesiyiz. Evlatlarımızı aldığınız yetmedi. Evlatlarınızı katlettiğimiz yetmedi. Bir de bizi dünyaya karşı, ülkemizdeki insanlara karşı hele de aileleri istismar ederek ailelere karşı sorumlu yapıyorsunuz. Tam beş kere benim bakan yardımcım sadece bir yılda görüştü. Tarihini, saatini hepsi bizde var. Biz devletiz. Neyin ne zaman görüştüğünü, ne edildiğini hepimiz biliyoruz. Aileleri alıp Irak'a götürdüler, Erbil'e götürdüler. Ne oldu? Elleri boş döndü. Neden? Çünkü terör örgütünün ilk katliamı mı? Hayır. Değerli milletvekillerim, şimdi vereceğim rakam Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez söylenen rakamdır. 1984'ten bugüne kadar terör örgütü 6021 sivil katliam gerçekleştirdi. O insan hakları derneği denilen canı çıkasıya dernek bir tanesi için bunlar için bir tanesi için bize söyledi mi? Onun peşine takılıyorsun. Bir tanesi söyledi mi? Orada Diyarbakır annelerinde yedi tane bu ailelerden olanlar vardı. Şevket amca oradaydı. Hepsi oradalardı. Bir tanesinin yanına gidip sizin derdinizle dertlendiniz dendi mi? Devlet burada her şeyi yapmıştır. Üstüne düşen her şeyi yerine getirmiştir. Ve bu konuda da her türlü muhataplığı da ortaya koyabilecek, insani olarak ortaya koyabilecek hiçbir kapıyı kapatmamıştır. Naci Bostancı başkanım şahit. Size gelmediler mi? Mehmet Uçum'a gelmediler mi? Bu ailelerle beraber görüşün denmedi mi? Defalarca. Defalarca bunun için gerekli her türlü imkan ortaya konulmuştur. Hatta bakan yardımcıma eğer bir bombalama olmazsa teminatı biziz siz merak etmeyin dendi. Yani bunlar alınırken bir bombalamayla karşı karşıya kalınır mı diye sorulduğunda hayır bunları getirin yeter ki her türlü teminatı biziz. Bütün bunların üzerinde Sayın Cumhurbaşkanım daha 20 gün önce bir bakanımızın masasındaydınız. Derdiniz neydi? En son görüşmelerinde söylediği cümleyi söyleyeceğim. Bunu bir dernekten söylüyorum ama herkes üzerine alsın. Dediler ki işte şu MLKP'li gözaltına alınmış ya onu bırakın dediler ya şu askerleri getirin şu polisleri getirin işi yumuşatmaya çalışıyoruz bitmedi daha işte Özgür Şalın yüzü burada bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı aramadınız mı? Peki Pervin Buldan grup başkan vekili dedi ki bunlar gelsin. Bunları getirelim. Dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar? Cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan biraz misafir edecekler, sonra bırakacaklar. Yuh! Yuh! Peki Yuh! Yuh! Peki bunların hepsi bunların hepsi tarihi şahitliklerle tarihi tarihi şahitliklerle geçerlidir. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada katliamlar var bu katliamların bu katliamların nasıl olduğu, ne şekilde olduğu, ne noktada ortaya konulduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın bakın. Bakın. Bakın şuraya bakın. 1987. Bakın 1987. 16 şehit, 10 çocuk, 2 kadın. Bunlara acımayan, 10 tane çocuğa acımayan, iki yakak köylerindeki katliamlara acımayan benim polisime, benim askerime ve benim Oradaki kahraman jandarmama, sivil vatandaşıma acır mı? Neyin muhasebesini, neyin muhasebesini yapıyoruz? Amerika şöyle demişti, Amerika böyle demiş. Amerika ne derse desin hiç umurumuzda bile değil. Biz bu coğrafyada neyin yaşandığını, neyin ortaya konulduğunu ve ne acıların çekildiğini biliyoruz. Peki, bu olay oldu. Olay olduktan sonra biraz önceki tezviratların tamamını söyledim. Nereden telefonlar arandığını, sonra Elbette ki biraz önce Sayın Bakanımızın söylediği gibi evlatlarımız Türkiye'ye getirilecekti. Adalet Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız ve ben ardından da Sayın Cumhurbaşkanımızla müşavere ederek Malatya'ya getirmeye karar verdik. Oradaki e, bu evlatlarımızın otopsisinin zaman açısından daha kolay olabileceğini düşünerek. Ama bu tezviratları bildiğimiz için, bu yalanların hepsini bildiğimiz için bombalama yalanlarının her yerde ama her yerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve bu millete bir daha haince yaftalanmalarını düşündüğümüz için, yaftalanacağını düşündüğümüz için hemen inisiyatifde alarak Sayın Vali'ye, Sayın Başsavcı'ya, Sayın 2. Ordu Komutanına, Sayın Emniyet Müdürüne ve Sayın Jandarma Komutanına beşiniz beraber olacaksınız, meseleyi de şöyle yöneteceksiniz. Bir, hepsinin fotoğrafları çekilecek, bütün evlatlarımızın. İki, bakan yardımcılarıma talimat verdim hemen döneceksiniz Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi arz ettim aileleri bu evlatlarımızın yanına getireceksiniz ve hepsi vücut bütünlüklerini görecek kimsenin kafasında herhangi bir istifam kalmayacak ardından hepsinin tutanakları tutulacak bir fotoğrafların hepsi burada hepsi vücut bütünlüklerinin fotoğrafları otopsi fotoğraflarının hepsi ve otopsi raporlarının hepsi burada tek tek bütün evlatlarımızın İçim kan alıyor. İçimiz kan alıyor. Ama bu fotoğraflara baktığımız zaman Allah şahittir o Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmezsek tekrar şeref oluruz. Bu fotoğraflara. Ve ve şunu ve şunu burada ifade etmek istiyorum. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukukun, terörle mücadelenin namusun dışında hiçbir adım atmamıştır bugüne kadar. Orada iki tane terörist yakalandı. O hınçla her şey yapılabilirdi değil mi? Hayır. Alındı, götürüldü, ifadesi alındı, talimatları kimin tarafından verildiği en nihayetinde orada ortaya konuldu. Şunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Elbette ki biz bu evlatlarımızın ülkemize, ailelerine, canlı kavuşabilmesi konusunda inanın kaçırıldığı günlerden itibaren büyük bir heyecan ve beklenti içerisindeydik. Dün aileleriyle nasıl konuşacağımızı nasıl aileleriyle bir kelem edeceğimizi hepimiz kara kara düşündük. Ama onlar yine bir ailenin bana söylendiği gibi Cenab-ı Allah onları bizden daha çok sevdi ve aldı. Peygamber'e komşu etti. İnancımız da budur. Terörle mücadele bugün başlamamıştır. Ama bilmenizi istiyorum. Çok büyük bir süreçle inşallah en yakın zamanda da bu PKK'nın kökünü kazıyarak sona erecektir. Ve şimdi bir, yine bir şey daha söylemek isterim. Bunu da bilmenizi isterim. Evet Türkiye'de 300'ün altına düştü bu doğru. Ama İran ve Irak 5000 terörist var. Ve yine Aynı meseleyi Suriye'ye yaptıkları için 15, 16, 17, 18 yaşındaki çocukları orada ailelerinden kopartarak, çalarak, tehditlerek askere aldıkları için sözlü askere ve çocukların eline boyu kadar silah tutuşturdukları için orada 15 bin kişi var. İşimizin bitmediğini söylemek istiyorum. Evet Türk Silahlı Kuvvetleri dışarı taşarak içeriği muhafaza, içerideki operasyonlarda da içeriği muhafaza ettiğimizi biliyoruz. Ama Allah şahittir. Bu PKK ve PYD terör örgütü ailelerimize karşı zafer kazanamayacak. Ailelerimiz onları yenecek. Bu PKK terör örgütü ve PYD terör örgütü PYD terör örgütü şehitlerimize karşı zafer kazanamayacak. Şehitlerimiz onları yenecek. Ve bu PKK PYD terör örgütü bilmenizi istiyorum ki annelere karşı zafer kazanamayacak. Anneler onları yenecek. Hiç gülmeyen hanımefendi. Biz gülmüyoruz. Hiç gülmeyin. Bak gülüyorsunuz hiç gülmeyin. Benim genel başkanımı benim genel başkanımı ağzınıza alacak sizin ağzınız yok ağzınız. Sizin ağzınız yok. Sizin ağzınız yok. Sayın Bakanım cibirlet Sayın Sayın Başkan Sayın Başkan Sayın Başkan değerli milletvekilleri. 6021 katliamı nasıl gerçekleştirmişlerse bu evlatlarımızı da o mağarada katlettiler. Ve elbette ki biz bunları getirip ailelerine teslim etmek isteridik. Ama bunu gerçekleştiremedik. Hüznümüz de yasımız da büyüktür. Benim meclisten tek bir isteğim, tüm meclisten tek bir arzum var. Bugün sabah gittik, sayın genel başkanlara da durumu izah ettik ve anlattık. Bütün içtenliğimizle, bütün samimiyetimizle tarihin yanlış bir şekilde kaydedilmesinin engellenmesini temin etmek için burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde izahatta bulunuyoruz. Meseleyi anlatmaya çalışıyoruz.